Bursa Mekan 326 Tarihi İnkaya Çınarı'na geldim. Evet, şöyle İnkaya Çınarı'nı bir de size şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu tarafta burada geldiğiniz zaman taze meyvelerden yiyebilirsiniz. Çay kahve içebilirsiniz. Evet, Bursa'mızın ve Türkiye'mizin en yaşlı çınarlarından kabul edilmektedir. Burada ufak bir kimliği bulunmaktadır.
This how long Turkey has been here.
Evet. Yaşı 610 diyor ama 621 yaşında.
Check out so long.
Şöyle bu tarafta bitireyim. Evet, yabancı ve yerli turistlerin akın ettiği bir yer aynı zamanda. Herkese iyi günler, herkese iyi gezmeler. Bursa Mekan 1326.